Yani annem yine artık bizimle mi kalacak?
İşte o zaman yandık demektir.
Niçin?
Onun sağ solu belli olmuyor ki. Baştan iyi gidiyor, sonra da sapıtı veriyor.
Sen de onu kızdırma.
Bütün derdiniz bu mu sizin ya? Annemiz bebek bekliyor. Bunun ne demek olduğunu anlayamıyor musunuz?
E bir kardeşimiz daha olacak demek.
Tebrikler Mine.
Ne olacak bu bebek? Babasız öyle ortada mı kalacak?
Yani evlensinler mi?
Bence evet. Çok düşündüm. Aslında annem gelince biliyorum çok patırtı çıkacak. Hayatımızı zehir edecek. Babamı da perişan edecek ama yolu yok. Zaten babam da buna mecbur.
Rasim babanın oradaydık. Sonra bir arkadaş da oturduk burada biraz. Fiko da vardı.
Sahi o nasıl?
Hiç sorma. Bugünlerde tuhaf biraz.
Ne zaman değildi ki? Ah, seni çok özledim.
Ben de seni. O ne yapıyor o şey?
Sinan mı?
Hmm.
Çok meşgul. Ben daha rahatım. Ee, sen neler yapıyorsun?
Hiç. Değişen bir şey yok. Dur dur dur. Senden saklayacak değilim ya. Değişen bir şey var.
Öyle mi? <laughs> Aşık mı oldun? Zaten sesin bile farklı geliyor. Ee, vaziyet çok mu ciddi?
<laughs> Bilmiyorum İpek. Bunu söylemek için erken daha. Ama beni çok etkiledi. Tuhaf bir şey. Aslında benim arkadaşlık yaptığım kızlara hiç benzemiyor. Hakikaten tuhaf. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Çok sevindim abi. İnan uzun zamandır aldığım en güzel haber bu.
Yalnız henüz onun duygularından emin değilim. Hem bir de bir şey var.
Ne var?
Galiba Fiko da kıza ilgi duyuyor.
Fiko mu dedin?
Evet, Fiko dedim. İşin şey tarafı da bu ya.
Hoppala. Siz niye yatmadınız hala? Hı? Anlaşıldı. Gene uzun bir gece olacak desenize.
Seni bekliyorduk baba.
Annem geldi.
Kesin hamileymiş he?
Tahlili falan da uydurmadı herhalde.
Hayır, uydurmadı.
Seninle ne konuşmuştuk hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
Annen haklı çıkarsa istediğini söyle demiştin.
Uzatma kızım, hatırlıyorum dedim işte.
Yani yanılan sensin.
Peki şimdi ne olacak baba?
Evlenecek misin annemle?
Hayır, böyle bir şey olmayacak. Ölürüm de bir daha onunla nikah masasına oturmam.
Ama baba bebek.
Karışmayın bana.
Nasıl hiçbir şey olmamış gibi davranabilirsin?
Yahu karışmayın dedim. Boynuzdan büyük işlere burnunuzu sokmayın.
He? Hadi toparlan biraz. Böyle kendini bırakma uşağım. Çık dolaş, hava al.
Bugün kurs taksidinin son günü baba.
Bir iki gün bekleyiversinler.
Bana da para lazım. Resim defterim bitti.
Sende biraz bir şeyler var mı dedi. Bozukluğum kalmamış da.
Kusura bakma uşağım. Bende de hiçbir şey yok.
Resim defterini sonra alsam da olur baba.
Hoşça kal baba.
Bugün yarışmanın son günü değil miydi? Neden hala göndermedin yazını?
Postalayacak zaman mı olmadı Ece? Elden götürmem lazım.
Nasıl götüreceksin? Gitmene izin vermezler. Gene başın derde girecek.
Saçmalamasana Ece. Bunun benim için ne kadar önemli olduğunu bilmiyorsun sanki.
Ben de geliyorum.
Ne? Sen de mi?
Evet. Ama zarfı verip hemen döneceğiz, tamam mı?
Tamam söz, harikasın Ece. Gel hadi. Kapı görevlisini ben hallederim.
Kurstan kaytarmak istemiyorum. İki saat matematik var. Hiç değilse onlara katılayım.
Tamam o zaman. Çıkınca Ortaköy'e gelirsin.
Tamam.
Görüşürüz.
Ben de yazdın değil mi?
Tamam abi.
Cemil kaç kişi oldu?
Deniz Hoca Hanım'la birlikte on bir, bir de ben on iki.
Bunların içerisinde tavla bilen kimse yok. Şampiyonluğum çantada keklik.
Kusura bakma ama ben de biraz iddialıyım patron.
Yek ye.
Yeah.
Nihat!
Ha.
Bak hele uşağım.
Ne oldu Yakup dede hayrola?
Gel benimle. Acil bir işim düştü sana.
Hayrola nereye gidiyoruz Yakup dede?
Gel dedim. Yolda anlatırım sana.
Bugünlerde olmayacak işler yapıyorum. En yakın arkadaşımı, kan kardeşimi bile düşman gibi görmeye başladım. Onu denizin yakınında görünce dayanamıyorum. Bu kıskançlık neyin nesi? Kıza birdenbire tutuldun mu? Niye olmasın diyeceksin. Ama öte yandan İpek'i de unutabilmiş değilim. Sanki ikiye bölündüm. Sanki iki tane yüreğim var. Ve biri İpek'e, biri de... Dedem duysa ne der? İki yüreğin olabilir ama beynin yok der. Haklı belki de. Salağın tekiyim. Ben umutsuz bir vakayım.
Uy bana bak. El frenini çektim uşağım.
Sen merak etme Yakup dede.
Bu ne böyle dede?
Adına bunu istiyorlar.
İyi ki söyledin. Kimin bu? Niye getirdiniz bunu?
Senin oğlum sana getirdik.
Al, hayrını gör.
Nereden çıktı bu?
Üzümü niye bağını sorma.
Ayrıca bunu da birilerine vermeye kalkma. Parasını nakden ve peşinden ödemişimdir.
Sen mi? Nereden buldun o kadar parayı?
Orası benim bileceğim iş.
Hadi dede, uğraştırma insanı.
Arif'i bileysin. Hani şu mağazayı peşkeş çektiğin herif. O gün sana parayı verecek olduydu da sen almadıydın.
Ee?
Ha işte sen gittikten sonra ben aldım parayı.
Sen salaksın ama Allah'tan dedenin kafası çalışıyor. Hadi gene iyisin.
Ben bunu senin için yapmıyorum zaten. Karının hatırına, doğacak bebenin hatırına. Yarın evleneceksin, işsiz kalıp sürünmeyesin diye.
Hadi geç, geç bakalım direksiyona. Beni kahveye yetiştir. Ee, tavla turnuvası başlayacak. Az oyuncu ortada yok. Hadi geç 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 geç. Heh.
Hadi hadi, hadi.
Eyvallah Yakup dede.
Hadi sen de geç bakalım, hadi.
Tekrar soruşturdum hanımefendi. Kızınız okulda yok. Sanırım öğle paydosunda kaçmış. Hayır, yalnız değil. Yanında bir arkadaşı var. Evet, Alim. Alim Aksu.
Hep senin gevşekliğinden oluyor. Kızına söz geçiremiyorsun.
Daha ne yapabilirim Allah aşkına? Bir tek dövmediğim kaldı. O çocukla görüşmemesini de yüz kere söyledim.
Bırak. Bundan sonra karışma, bana bırak.
Of.
Ben onu yola getirmesini bilirim.
Madem bu ne böyle?
Ha, bunun adına minibüs değiller.
Şey Senin mi bu Fikret?
Evet, dedemin hediyesi.
Sıfır kilometre değil mi? Tay gibi valla.
Maşallah diyeyim maşallah.
Güle güle kullan Fiko.
Sağ ol, eksik olma.
Senin yavru kısmetiyle geliyor desene.
Ulan Mustafa.
Yok ya kızma be, ağzından kaçtı.
Ee, ne zaman ıslatıyoruz Fikret?
Düşünürüz. Sen de beğendin mi arabayı Alişan?
Beğenmişim, çok güzel.
Hadi oğlum turnuva başlıyor, sallanmayın.
Bunu burada bırakmayı düşünmüyorsun ya.
yok, Yok. Siz gidin, ben bir park yeri bulup gelirim.
Sen de sallanma.
Hadi, hadi bakalım.
Hadi.
Defterinizi
Birinci turda bir götüreyim de gör.
Biraz konuşabilir miyiz?
Ne oldu gene?
Kulağıma tuhaf şeyler geliyor. Seninle o öğretmen kız hakkında.
Saçmalama.
Ayrıca gözümle de gördüm ikinizi. Ben seni bilirim. Bir şeyler var aranızda.
Varsa var. Bu seni hiç ilgilendirmez.
Öyle mi canım?
Şule, şimdi seninle uğraşamam.
Ama ben seninle uğraşırım, tamam mı? Hem de sonuna kadar. Doğacak çocuğumun babasısın. Aptalca bir şey yaparsan burnundan getiririm, pişman ederim seni.
Allah aşkına çekil yolumdan ya.
Ha.
Ah! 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 Ah!
Ah!
Ah, nasıl ama?
Dikkat et Nihat, Mars olursan oyun bitiyor.
Sen konuşma sus.
Ya ne el var sende de be?
Ya, ya konuşmasanıza, siz konuşuyorsunuz diye böyle oluyor zaten.
Ağlamayı bırak da oyununu oyna.
Artık hiç oynamasa da olur zaten.
Doktor ne yerse yesin demiş.
Bu iş bu kadar. Kolunun altı mı sökülmüş senin?
Hani nerede?
Hadi mektebe öğren de gel.
Ne haber?
Çekil lan çek, çekil, çekil.
Saygılar efendim, saygılar.
Sıra ödül törenimizde. Turnuvamızı bileğinin hakkıyla kazanan Deniz'e ödülünü ve kupayı takdim ediyorum.
Oley! Sağ olun.
Ustaymışsınız ama intikamım acı olacak.
Hiç umutlanma. Bunları benim için saklar mısın?
Tamam, hiç merak etme. Üzülme ya patron. Sen de çok güzel oynadın. Hem düşünsene ikinci oldun.
Hadi lan hadi hadi.
<laughs> Bugün dersim yok. Biraz çalışalım mı?
Tavla derslerimi alıyorsun Fiko.
Hayır, açık lise. Tamam gidelim.
Ulan hocama bak ya.
Hadi lan be.
Şampiyonluğu aldık. Ayıp olmamıştır değil mi?
Yok ya. <laughs> Ya olsun.
Vay vay vay. <laughs> Biliyordum işte. Hislerim beni hiç yanıltmaz. Maşallah öğretmen hanım, hiç vakit kaybetmemişsiniz. Biri Amerika'ya kaçtı diye sevinirken karşıma bir zilli daha çıktı.
Şule saçmalama.
Buna göz yumacağımı mı sandın? Gözlerini oyarım senin gözlerini.
Şule sus dedim sana, sus.
Susmazsan ne yaparsın? Döver misin? İstersen ayağının altına al, çiğne tekmele. Karnımdaki bebekten de kurtulmuş olursun böylece.
Sonuçlar açıklanana kadar nasıl bekleyeceğim bilmem.
Yazarken sabırlı olmayı da öğrendin sanıyordum.
Nasıl sabırlı olabilirim ki Ece? İçim içime sığmıyor. Artık daha başka şeyler yazmalıyım. Çevreye gören gözlerle bakmak, insanların iç dünyasına inmek istiyorum.
Bitir şu gözlemeni de okula gidelim. Yoksa ikimizin de dünyası kararacak.
Dediğim gibi kendimi bilmeyecek kadar sarhoştum. Nasıl oldu bilemiyorum. Ama içimde oyuna getirilmişim gibi bir duygu var. Boğulacak gibi oluyorum. Ne halt edeceğimi şaşırdım.
Şimdilik sakin ol bakalım. Serin kanlı olmakta yarar var. Bir şey içer misin?
İçerim. Fare zehri var mı? Arsenik falan.
Yalnızca birazcık beyaz şarap var.
Geceleri uykularım kaçıyor. İçimden isyan etmek geliyor. Bunca ızdırabı hak etmek için ne günah işledim. Sen haline şükret Suhandan Hanım. Haline şükret.
Evet.
Boş ver, bana teşekkür etmesen de olur. Ben ne yaptım ki?
Bu minibüs iyi oldu değil mi baba? Yine servisçilik falan yapabilirsin herhalde.
Dur bakalım oğlum, düşüneceğiz bir şeyler.
Biz de biraz gezdirsin değil mi baba?
Bugün mü?
Bence fena fikir değil baba. Rahatlarız biraz. Hem buna en çok senin ihtiyacın var.
E Alim'in Fransızca dersi ne olacak?
O gelmesin o zaman.
Yok ya. Niye gelmeyecekmişim? Deniz'i de alalım baba.
Sahiden orada çalışabileceğinizi mi sanıyorsun?
Hayır ama hiç değilse dersten kaytardın diye fırça yemem o zaman.
Hadi baba gidelim işte.
Tamam gidelim.
Ben gidip Deniz'e haber vereyim. Geçerken oradan alırsınız bizi.
Biz de bir şeyler hazırlayalım baba.
Tamam. Sen geliyor musun dede?
Kusura bakmayın, benim Leyla Hanım'a sözüm var.
Çabuk olun ha, yolda bekletmeyin bizi.
Tamam.
Günaydın Nihat amca.
Vay! Ekip nereye böyle? Çak!
Pikniğe gidiyoruz Nihat amca.
Sen de gelsene.
Yok, ben karıncaları pek sevmem. Zaten benim burada işim var.
Aa, gel hadi nazlanma.
Aa, Sen de mi gidiyorsun?
Aa. Hadi gel gel.
Dur Fiko. Düşündüm de ben de sizden geliyorum. Devam et.
Karıncalar ne olacak Nihat amca?
Hani işin gücün vardı. Biz seni tutmasaydık.
Saçmalamasana sen. Ne haber Deniz?
İyiyim.
Evlenecek misin onunla?
Kiminle?
Şule'yle. Bence evlen. Tek çare bu. Hem ne demişler? Allah'ın hakkı üçtür.
Saçmalama.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Ben de evliliği ciddi ciddi düşünmeye başladım.
Ya.
Aşık oldum galiba Fiko. Deniz bir an bile aklımdan çıkmıyor. Tuhaf değil mi? Bak ne diyeceğim Fiko. Senden bir ricam var. Kan kardeşine bu kıyağı yap. Bilirsin. İki lafı yan yana getiremem. Benim için konuş onunla. Yani eğer senin için bir mahsuru yoksa. Duygularını açamıyormuş de. Düşünsene kolay değil be Fiko. Ona, ona öyle bir hayranlık duyuyorum ki ağzımı açtığım anda nutkum tutuluyor. Öylesine güzel, öylesine ince, öylesine akıllı bir kız ki. O benim yıllardır hayal ettiğim kız Fiko. Sonunda aradığımı buldum.
Demek buldun.
Hmm, buldum Fiko.
Vay be. Çengelköy'de Nihat. Demek buldun kahveci Nihat. Kıytırık takımların antrenörü Nihat. Demek aşkını buldun ha? Hayatında bir kez olsun bir tek kitap kapağı açmamış, doğru dürüst tiyatroya gitmemiş Nihat. Demek aşıksın ha?
Bir dakika Fiko, dursana.
Ulan sen ne haddini bilmez adamsın be. Hani kimin yaptıklarını çocukluğuna veriyorum. Ama bu düşündüğün senin gerçekten ne kadar salak olduğunu gösteriyor.
E, yapma Fiko. Bu kadar kırıcı olman gerekmez. Hem sen iste. <laughs> Ben aradan çekilirim Fiko.
Yapma ya. Şeref verdin. Büyük bağışta bulundun be padişahım.
Öyle demek istemedim Fiko.
Ya ne demek istedin? Sen kendini ne sanıyorsun be? Sen kim oluyorsun be?
Ne bağırıyorsun? Delirdin mi be ya?
Ulan, ulan, ulan böyle bir şeyi nasıl düşünürsün?
Niye düşünmeyeyim ki?
Bir kendine bak bir o kıza. Cahil, kaba saba, görgüsüz, duygusuz herifin tekisin. Sen Deniz'e layık mısın be?
Ama ay- ayıp oluyor Fiko, kendine gel.
Sen, sen, sen cahilsin.
Eğer mesele cahillikse sen, sen benden daha fazla cahilsin. Bir lise diploman bile yok be.
Yakında alacağım lan, alacağım lan, alacağım.
Demek senin de denizde gözün var. Ama ağzını açıp söyleyemiyorsun çünkü cesaretin yok. Ama benim var. Çünkü o sevecekse benim diplomalarımı değil, beni sevecek. İnsan yanımı sevecek. Duygularımı sevecek.
Sen de, ulan ulan sende duygu ne arar?
Ya demek duygu sende var, bende yok ha?
Yok tabii yok. Sen hep şeylerin peşinde koştun. O, o, o biçim kadınların.
Kimlerin?
Deniz sana iki gömlek büyük gelir. Hayvan!
Asıl sana büyük gelir. Sen ne yaptın ha? Sen ne yaptın? Çevrendeki bütün kadınları mutsuz ettin. Kardeşimi bırakıp zamanında kaçtın. Şule'yi mutsuz ettin. Şimdi karnında senin çocuğunu taşıyor ama sen başka kadınlara asılıyorsun. Asılmıyormuş gibi yapıyorsun ama asılıyorsun.
Yalan, yalan yok böyle bir şey. Hayvan herif yalan söylüyorsun.
Hayvan senin sülalendir. Özellikle Cevdet.
Üstelik ben ne işlemoyum? Her şeyi kadınlara beğendirmek için yapmıyorum. Tiyatroyu, sinemaya gitmiyorum. Her şeyi kendim için yapıyorum. Sen gösteriş yapıyorsun. Asıl cahil sensin. Gösteriş budalası. Lan! Lan! Fiko! Fiko!
Arkadaşlar durun. Sakin olun. Bir dakika. Arkadaşlar. Yapmayın. Yapmayın arkadaşlar. İkiniz de koca adamlarsınız.
Abi ya.
Fiko!
Ya Nihat bırak dur. Çocuklar, çocuklar. Yavaş.
Bırakın.
Çek çek çekil, çekil.
Buraya, buraya.
Bırak. Bırak Fiko. Fiko yapma.
Dur lan.
Patron ya.
Dur.
Fiko!
Çocuklar durun, yapmayın.
Ya vallahi.
Ya, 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 Nihat bir dakika.
Çocuk musunuz ya?
Lütfen, lütfen arkadaşlar.
Ay.
Siz yapmayın. Ayrılın. Ayrılın. Lütfen. Çocuklar. Yapmayın ya.
Bırakın.
Denizden de uzak dur.
Sen dur. Bir daha benim yanıma yaklaşma. Benim, benim Fiko diye bir arkadaşım yok. Artık sen benim kan kardeşim falan değilsin.
Benim için öldün sen artık. Yoksun sen, yok. Kardeşlik de kan kardeşlik de bitti. Bırakın be.